İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü Kurban Bayramı'na hazır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı bünyesinde hizmet veren Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü, modern donanımlara sahip kesim yerleriyle İstanbullulara Kurban Bayramı süresince bu yılda hizmet verecek.
Nereden geldin? Trakya'dan. Büyükbaş. Kaç tane?
İl Kurban Hizmetleri Komisyonu kararıyla 19 Eylül 2014 tarihinden itibaren İstanbul'a kurbanlık hayvan girişi başladı.
60. Satışlar nasıl? İyi mi? Allah bereket versin.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü'nün Kurban Bayramı süresince vereceği kurban kesim desteği hizmet noktaları şöyle olacak.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Ataşehir Kurban Satış ve Kesim Yeri, Ferhatpaşa Mahallesi, Efe Sokak'ta hizmet veren kesim merkezi 1122 büyükbaş hayvan kapasitesine sahip olup 2 büyükbaş hayvan kesimhanesi bulunuyor. Başakşehir Kurban Satış ve Kesim Yeri, Kayabaşı Mahallesi, G1 Caddesi, 17. bölgenin yanında bulunan kesim merkezi, 1040 küçükbaş, 2244 büyükbaş hayvan kapasitesine sahip.
Trakya'dan. Büyükbaş.
Bayram süresince 4 büyükbaş ve 1 küçükbaş hayvan kesimhanesi ile hizmet verecek.
Kaç tane? 60. Satışlar nasıl? İyi mi?
Alibeyköy Kurban Satış ve Kesim Yeri, 360 küçükbaş, 1470 büyükbaş hayvan kapasiteli kesim merkezinde 2 büyükbaş, 1 küçükbaş hayvan kesimhanesi mevcut.
Allah bereket versin. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü'nün kesim desteği vereceği merkezlerde hizmet kalitesinin arttırılması amacıyla ayrıca otopark, kafe, tuvalet, duşlar, mescit ve ofis gibi sosyal kullanım alanları da bulunuyor.
Trakya'dan. Büyükbaş. Kaç tane? 60. Satışlar nasıl?
Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü, Sağlık, Zabıta ve İtfaiye Daire Başkanlıkları, Çevre Koruma, Atık Yönetimi, Park Bahçeler ve Sosyal İdari İşler Müdürlükleri ile bayram süresince koordineli olarak çalışacak olan Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü, gerektiğinde ilçe belediyeleri ve diğer kurumlarla da etkileşim halinde şikayetlere müdahale edecek.
İyi mi? Allah bereket versin. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Büyükbaş hayvan mı getirdiniz?
Kastamonu'dan geldik. Büyükbaş hayvan getirdik.
Kaç tane getirdiniz?
30.
Satışlar başladı mı?
Satışlar başladı. Cumartesi gün geldik. Pazartesi satışlar oldu. Daha bugün çifte yok da olur inşallah.